Abi şimdi babamı göremeyecek miyiz biz mahkemeye kadar?
Belli mi olur? Belki de babam eve gelir.
Sen böyle söylüyorsun ya, içimde çiçekler açıyor vallahi.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Haydi.
İlknur abla. Günaydın.
Günaydın.
Mahir gitti herhalde yine ha, yakalayamadım. Nereye gidiyor her sabah mesaiye gider gibi?
Niye sordun?
E, merak ettim. Sen sormuyor musun? Merak etmiyor musun?
Yok. Sormuyorum. Benim abim ama ben merak edip sormuyorum. Sen de bence komşunu bu kadar merak etmesen olur.
Niye öyle dedin ki İlknur abla? Mahir özür diledi benden. Biz barıştık. Tamam aramız biraz limoni ama barıştık biz.
Ay ilahi Ayten, sabah sabah hiç güleceğim yok vallahi. Hayal mi görüyorsun kuzum sen? Benim abim kibar bir adam, ondan senden özür dilemiş işte, o kadar.
Hayır biz barıştık.
Barıştık dedi mi Ayten? Ha? Sarıldı öptü mü? Sevgilim dedi mi? Ben alenen sordum kendisine sizin konuşmanızdan mütevellit üstelik. Bitti dedi. Daha da geriye dönüşü yok dedi. Ay ben dilimi keseyim. Ne karışıyorsa. Of.
Hoş geldin Mahir.
Hoş bulduk abi, geçmiş olsun. Nasıl oldun? Var mı bir şeye ihtiyacın?
Sağ ol da ne geçmiş olsun onu anlayamadım.
Hastaymışsın diye duydum.
Yo, iyiyim çok şükür.
Ee, hastalandın diye işten ayrıldığını söyledi Ayten.
Birkaç sefer dükkana geldim, yoktun.
Ne oluyor abi? Ayten hastalandığını söyledi. O yüzden işten ayrılmışsın. Hatta yerine de birini bulmuşsun.
Ne diyeyim şimdi ben bilemedim.
Hakikat neyse onu de abi.
Sağlığım yerinde. Ayrılmayı da ben istemedim. Ayten Hanım kızımla biraz ters düştük.
Hayırdır abi?
Ya şimdi kahveye birileri tadandı. Kumar oynamak istediler.
Bana niye haber vermedin abi?
Ya senin derdin başından aşkın be Mahir. Zaten olay büyümedi. Ha niyetim sana söylemekti ama dedim ya sen yoktun.
İşler de kötüydü. Şu Almanya göçünden sonra kahvecilerin tamamı, işsiz takımı yani, göçtü gitti. Neyse lafı fazla uzatmayalım. Ayten Hanım kızım varsın oynasınlar dedi. O da sıkıştı zahir ama velakin ben müsamaha göstermedim. Ardı sıra biri geldi, devraldı benden işi. Ben bu adamı ne tanırım ne de ne yaptığını anladım.
Ben anladım abi. Ben anlayacağımı anladım. Müsaadenle. Sonra uğrarım sana. Hadi eyvallah. Ayten aç kapıyı. Ayten! Sen, sen nasıl kahvede kumar oynanmasına izin verirsin Ayten? Bir de yalan söylüyorsun bana. Yok Ali abi hastalandı, yok yerine birini buldu diye.
Ne, ne kumarı Mahir? Ben oradan içeri adım bile atmıyorum. Ne bileyim orada ne oluyor ne bitiyor.
Ayten, gözümün içine baka baka inkar etme. Delirtme beni, bir kaza çıkacak şimdi elimden.
Of tamam, ne var izin verdiysem. Önce gelip niye diye sormuyorsun, anca gelip hesap soruyorsun değil mi? Burada yoktum bile. Bir aydır yoksun. Oynattım evet, çünkü Nazif Baba için para lazımdı. Nereden bulacağım yoksa ben o kadar parayı?
Ya ha birini cebinden çalmışsın, ha kumar oynatmışsın. Haram o para, haram.
Sen de baban için bir sürü fedakarlık yapıyorsun. Ne var? Benim fedakarlığım da cehennemde yanmak olsun. Evet, günah işledim ama beni bugüne getiren insana yardım etmek için.
Kirli parayla mı kurtaracaksın babamı? Bu mu yani yolu? Bir de utanmadan kalkıp savunuyorsun bana.
Ne yapsam batıyor sana artık değil mi? Gülün yaprakları döküldü, kaldı dikenleri. Değil mi Mahir?
Bundan böyle bana selam bile verme Ayten. Yüzüne bakasım gelmiyor.
Öyle olur. Yenisi gelince eskisi kara kedi gibi olur. Yalan mı Mahir? Buraya geldin bana iki tatlı söz söyledin, sırf peşine düşmeyeyim diye.
Saçmalama Ayten.
Yüzüme bak, gözümün içine bak. Aşık oldun bana, değil mi? Aşık oldun.